Merve, Adana şehrindeki eski, kocaman evlerinin arka bahçesine baktı. Bahçe sanki derin bir uykudaydı. Eskiden rengarenk çiçeklerin açıp kelebeklerin uçuştuğu bu yer şimdi sessizdi. Babaannesi, "Bu bahçe eskiden sihirli gibiydi," demişti. Merve çok şaşırdı. Pencereden baktı ama sihir göremedi. Minik Merve'nin kalbi heyecanla doldu. Merve, o uyuyan bahçeyi yeniden uyandırmaya karar verdi. Annesi ve babası da ona yardım etti. Birlikte uzun otları minik elleriyle yoldular. Yumuşak toprağı hazırlayıp rengarenk çiçeklerin tohumlarını ektiler. Kırmızı güller ve mis kokulu mor lavantalar özellikle babaannesinin en sevdikleriydi. Merve çiçeklerin güzel kokusunu çok severdi. Günler hızla geçti. Toprağın altından minik yeşil filizler çıktı. Sonra bu filizler büyüdü ve bahçe rengarenk çiçeklerle doldu. Parlak kırmızı güller, huzur veren mor lavantalar ve güneş gibi sarı papatyalar açtı. Bahçe tıpkı bir gökkuşağı gibi olmuştu. Uçan kelebekler ve neşeyle vızıldayan arılar da bu güzelliğe dayanamayıp hemen geldiler. Merve, o narin kelebeklerin rengarenk kanatlarına hayranlıkla baktı. Merve, sevgili babaannesini yavaşça bahçeye çıkardı. Babaannesi bu güzelliği görünce gözlerine inanamadı. Yüzü aydınlandı ve "Merveciğim, bu gerçekten sihirli olmuş," dedi mutlu bir sesle. Merve gülümsedi. Çünkü en büyük sihrin sevgi ve emek olduğunu biliyordu. Bahçenin mis gibi kokusu babaannesinin içini huzurla doldurdu. O günden sonra Merve ve babaannesi her gün o güzel bahçede birlikte vakit geçirdiler. Çiçekleri sevdiler, suladılar ve kelebekleri izlediler. Merve büyüdü ama o sihirli bahçeyi hep korudu. Sevgiyle çalışmanın ve hayallere inanmanın en güzel sihir olduğunu hiç unutmadı. Bahçe her mevsim ayrı bir güzellikteydi.